Selam arkadaşlar. Bu video çekişimin galiba beşinci oluyor. Birkaç yanıma zımbırtılar geldi. Densiz kendini bilmez. Demedim işte, insanlar geçti. Birazcık da üşüdüm, onları kapadım, ısındım, tekrardan açtım. Ee, bu videoyu böyle temiz havada, ormanlık Dubai'deki evimden yapmak istedim. Özel getirme geldim bugün. Tekrardan yarın Ankara'ya döneceğim. Yarın yayın var. <laughs> Ee, arkadaşlar kapatıyoruz kepenkleri. Bunu bir iki gündür yayınlarda söyledim. Sizlere güzel bir video çekerekten anlatmak istedim. Ee, bir iki haftadır birazcık sıkıntılı dönemler oldu benim açımdan. Böyle ne denir, depresyona mı girdim denir artık, ne denir orasını tam bilmiyorum. Fazla girdiğim bir şey değildir kendisi. Rahatsızlıklarımdan dolayı e, birisi astım, diğeri tansiyon. Birazcık kendilerini böyle hisseder, hissettirir gibi oldular. Benim de moralim bozuluyordu o zamanlar, işte hissettiğim zamanlar. Şimdi tedavi oldum, hiçbir sorunum, sıkıntım yok. Haberiniz olsun, merak etmeyin. Edenler olursa diye söylüyorum. Zımba gibiyim, hatta eskisinden daha iyiyim diyebilirim. YouTube'u kapatmamın başlıca sebeplerinden birisi arkadaşlar, galiba artık böyle YouTube çöplüğüne düşmüş bulunmaktayız. Bin tane falan, bin aşkın video oldu YouTube kanalında. Ve artık böyle sanırım spam'e düştük. Çok fazla kanalda etkileşim olmadığı için, sürekli aynı izlenmeler, aynı like'lar, aynı yorumlar aldığı için YouTube galiba artık bizi kardeşim sen busun, burada izleneceksin, seni başka bir yere önermiyorum, kendi aranızda ne bok yiyorsanız bok yine getirdi galiba. Ondan dolayı kanala farklı bir şeyler denedim ama onlarda da aynı tepki aldım. Atıyorum farklı oyunlar, farklı içerikler denedim ama ekstra bir şey olmadı. Yine aynı like'lar, yine aynı yorumlar kaldı. Etkileşim, YouTube'un etkileşim dediği şey izlenme sayın, izlenme süren, kanalın aldığı like ve yorumlar. Biz mesela on beş bin izleniyorsak sürekli bin like alıyorduk. Ben yayınlarımı veya videolarımı sürekli şey de diyemiyordum. Aa, hadi beyler kanala like atın, yorum atın. Ben daha çok izleyicilere bıraktım. Yani içinden geliyorsa atsın, gelmiyorsa atmasına getirdim. Çok fazla gelmemiş herhalde içinizden. O yüzden <laughs> fazla şey yapamadık, gelişemedik. Ha, bu şu demek olmasın, ileride YouTube kanalı açmayacağım. Büyük ihtimalle açmayı düşünüyorum ama ne zaman açacağımı tam karar vermedim. Bir ay sonra olur, iki ay sonra olur. Onun henüz kafamda bir tahmini yok. Tekrardan açarsam çok güzel bir şekilde açmayı planlıyorum. Güzel. Şöyle zımba bomba gibi. Olaylar yani bundan ibaret arkadaşlar. Çok güzel bir buçuk iki sene geçirdik. Yorumlarınızı çoğu zaman okudum. Çoğu zaman yatmadan önce baktım. Kalktığımda baktım. Çok güzel yorumlar vardı. Salakça yorumlar vardı.
Hepiniz sağ olun, var olun. Şimdilik dediğim gibi YouTube'da tekrardan görüşmek üzere diyeyim. Beni merak eden, beni özleyen, abi sensiz yapamam diyenler varsa eğer Twitch kanalımda, Twitch'te online'ım. Aktif bir şekilde bundan sonra. Ee, öğlenleri on bir on ikiden sonra diyeyim. Akşamları dokuz ondan sonra beni online görebilirsiniz. Daha çok öğlenleri. Genelde her gün online, online demişim ya. Her gün öğlen yayın yapmaya çalışıyorum. Haftada bir gün off day veririm. Olaylar bundan ibaret arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Bu video yüklendikten bir iki hafta sonra da büyük ihtimal kanalımız kendini kapatır. Ben de sizleri seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi geceler.